Rüyada yılan öldürmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir? Ne demektir? Rüyasında yılan öldürdüğünü gören bir kişinin rüyanızda bir yılan öldürürseniz düşmanlarınızı yeneceğiniz anlamına gelir.
Rüya tabirleri, Rüya yorumu,
Eğer yılandan korkmayarak ona dokunur veya onu elinize alırsanız iş veya aşk yaşamınızda mutlu günler sizi bekliyor demektir.
rüyalarınız, görmüş olduğunuz rüyaların cevapları.
Rüyada yılan öldürmek çoğu zaman da evliliğe işarettir.
Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada.
Rüyanızda yılanı öldürüp ardından yerden kaldırmışsanız veya yılanı parçalara ayırmışsanız galip geldiğiniz düşmanınızın mallarını da alacağınız anlamına gelir.
Rüyalarınızla siz. Rüyalar gerçek midir?
Rüyada yılan öldürmek rüya yorumuna videomuza beğeni yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Görülen her rüyanın cevabı. Rüya tabirleri.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.